Size bir iyi bir de kötü haberimiz var. İyi haber nedir? Bizim sosyal medya ekibi aylardır diyor ki bir program düzenleyelim Kurabiyeci ablayla beraber.
Bu süreçte sosyal medya ekibine ben de destek verdim. Ömer abiyi ikna ettik gibi.
İşin kötü kısmı da zaten burası da ben bunların hepsine evet dedim.
Bu etkinliği sizler için ücretsiz olarak Ömer abiyle düzenledik. Hayatımızdan kısa bir şekilde size bahsedeceğiz. Tüm Diyarbakır halkını, çocuklarımızı, annelerimizi, babalarımızı, herkesi buraya bekliyoruz.
Etkinlikle alakalı hiçbir şeye ben karışmayacağım. Ben sadece gelen misafirlerle ilgileneceğim. Diyarbakır'ın gastronomisiyle, bizim yaptığımız işle ilgili ne var ne yok, eksiğimiz, fazlamız, çektiğimiz videolarla bu işe nasıl girdik, ne yaptık, ne ettik ben hepsini anlatmaya çalışacağım.
O zaman biz ne yapıyoruz Ömer abi? Gelen misafirlerimizden 5 kişiye hediyemiz olsun mu?
Gelen misafirlerden 5 kişiye hediye. Ama hediyeyi ben burada açıklamam ha, söyleyeyim.
Tamam, o zaman bizim için de gelen herkese çiğ köfte ikram et abi.
Gelen herkese çiğ köfte ikram ederim. Hepsini yaparım ama o 5 kişiye ne hediye vereceğimi anlatmam.
O da sürpriz olsun.
Kabul.
Evet, kabul.
O zaman 8 Şubat Cumartesi günü saat 18'de Diyarbakır'da ikamet eden herkesi 75 yolda bulunan Luna Park'ın yanındaki Nevada Kafe'nin konferans salonuna bekliyoruz.
Davul zurna vursun çalsın gelmişsen he ele olsun. Atarım bir nara yakarım köyü vallahi.